Ne oluyor, ne oluyor kudurdum.
Anne, anne lütfen arkadaşlarım gelsin. Çok sıkılıyorum.
Anneciğim ödevler, ödevler onları ben mi yapacağım?
Yaptım anne şimdi.
Ee, o zaman ev temizliği,
Yaptım.
e, yemekleri,
Yaptım.
e, o zaman uyku saatin geldi, yat.
Ya. Ben görürsün onu.
Kapı çalıyor ya Aras, kimi çağırdın? Gece gece kim geldi?
Ben geldim, dondurma sipariş etmiş olmuş.
Yok biz dondurma sipariş etmedik.
Hayır, olduğunu söylemiş.
Oğlumuz mu söylemiş? Hemen soruyorum. Aras.
Evet, sipariş ettim.
Allah Allah. Sanki ses bu taraftan geldi gibi. E, tamam o zaman ne kadar bunlar?
Yo, nereden? Bunların birisi bir kuruş.
Bir kuruş, tamam. Ben hemen parayı veriyorum. Heh, şuradan hemen kartla ödeme. Aa, nereye gitti?
Ben de paylaşıp buradan alabilirim.
Lütfen çıkar mısın?
Ben de gelseydim ya.
Yok yok. Gelmek yok. Şimdi artık uyku saati.
Ya evim falan yok benim.
Var var evin, ben biliyorum.
Ya yok.
Hadi güle güle. Tamam hadi bay bay.
Kaplumbağanın evinde yaşıyorum ben.
Tamam hadi bay bay. Oh be, zor gönderdim. Aa.
Cam silmeye geldim abla.
Ama ben kimseyi çağırmadım.
Onu çağırmış.
Oğlum mu çağırmış?
Temizlik şirketinden çağırmış beni.
Allah Allah, camları silmek için çağırdı demek ki.
Oh be, şorumda giydim.
Çocuğum sen camları sanki iyice kirletiyorsun. Ver bana onu, ver.
Yaşlıyorum.
Hadi çık artık, tamam cam.
Evinizden kayıt aldım.
Bak ya, bak ya. Of Aras ya.
Terlik çok güzelmiş. Bunu da alabilir miyim?
Hiçbir şey alamazsın. Terliği bırak ve git.
Bir dakika. O bir patlama. Bir. Abla.
Ay yine kapı çalıyor ya.
Abla.
Efendim, efendim.
Patlıcan istiyor oluruz.
Patlıcan matlıcan istemedik ya.
Bak.
Hayır istemedik patlıcan. Hadi güle güle.
Olmaz istemiş.
Yok yok yok.
İstemiş bir sorun.
Soruyorum. Aras.
Evet anne istedim.
Ya benim oğlum patlıcanla ne yapacak acaba?
Siz yemek yapın diye almış.
Üf, tamam ver o zaman onu bana. Bu ne kadar? Bak ya. Patlıcan düştü ya. Ne kadar bu patlıcan?
Beş kuruş.
Beş kuruş mu? Tamam. Tamam ben şimdi hemen ödemeyi vereceğim sana, bekle. Aa, yine nereye kayboldu?
Abla.
Ya nereye kayboldu bu çocuklar ya? Aras. Aras bu çocukları nereye çağırdın sen yine? Neredeler? Nerede bunlar? Aa, şimdi gördüm seni Orçun. Çabuk gel buraya. Aa, hareket etmiyor. Orçun. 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 Ay yapılı bebek gibi sadece gözleri hareket ediyor. Orçun. Orçun. Ay neyse arkadan yakalayayım bari. Şuradan ayağından yakalarım belki. Ay gel ayağın, uf, ayağını da yakalayamıyorum ya. Uf, nasıl yapacağım ben şimdi? Ayağını uzatsa oradan yakalayacağım ama yok. Hah, hareket etti galiba.
Şimdi, şimdi yakaladım. Gel bana. Gel bana, şimdi yakaladım. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi yakaladım seni, hareket ettin. Gel. Gel buraya. Gel bana doğru. Gel. Ay hala hareket etmiyor ya. Öbürü nerede acaba? Hii, Tonguç buldum seni. Yakaladım seni, gel buraya. Hayır, şimdi yakalayacağım seni, gel buraya. Ay gitti. He, o zaman şimdi yakalayacağım. Aa, yine burada yok. O zaman bu tarafta. Hayır yok. Şimdi o zaman bu tarafta. Yok. O zaman sessiz olun. Yukarıdan bakacağım. Yakaladım seni. Yakaladım Orçun seni. Ay Orkun, Orçun demişim, Tonguç ya. Yakaladım Tonguç seni. Gel buraya. Gel buraya Tonguç. Gel buraya. Hadi. Ne? <laughs> Ayağından yakalarsam çekerim ama. Bak ya. Sen yaramaz çocuk Tonguç ya.
Savulunuz ayrılar.
Ya seni yaramaz seni.
Bay bay.
Şimdi bak ben şimdi ne yapacağım sana? Bak Tonguç yakalar. Aa! Tonguç. Tonguç.
<laughs>
Seni çabuk anneni çağırıyorum Tonguç.
Yes, bay bay.
Anneni çağırıyorum. Hemen çağırıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Annesi, annesi, annesi. Ay Şükriye teyze hoş geldin. Senin bu oğlan var ya ne yaramaz ne yaramaz. Sen bununla nasıl başa çıkıyorsun?
Kız benim çocuk burada mı kız?
Vallahi buraya geldi. Sen buna ne yapıyorsun evde buraya gelip duruyor sürekli?
Vallahi ben bilmiyorum ama.
Ne?
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ne?
Bir terliği kullanabilir miyim? Oğluma yedireceğim de.
<laughs> Oğluna mı yedireceksin?
Gel lan bu.
Ya Şükriye teyze sen acaba oğluna evde böyle davrandığın için evde durmuyor olabilir mi sürekli benim evde?
Bir şey söyleyeyim mi kız? O hep öyle oluyor.
Allah Allah, bunu kim böyle yaptı? Kim doğurdu bunu?
Kim doğurdu söyleyeyim mi? Babası doğurdu.
Ah, bunda bir yanlışlık var diyorum zaten bu çocukta. Babası mı doğurdu?
Babası doğurdu, eniştesi de şu an hamile.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Şükriye teyze. Peki sen necisin?
Ben işe gidiyorum.
İşe mi gidiyorsun? E sen bunların bakıcısı falan mısın?
Hayır. G ben, ben işe gidip para alıyorum. Sonra bunu bir tokatlıyorum parayla. Eniştesi bakıyor tabii çocuğa. Dövdürtmüyor.
<laughs> Çocuğu niye parayla <laughs> tokatlıyor? Şükriye teyze sana inanamıyorum gerçekten. Sen nasıl bir insansın ya? Tövbe tövbe, evlat olsa sevilmez Şükriye teyze.
Ben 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 ben.
<laughs> Şükriye teyze.
Şükriye teyze öldüm gülmekten yemin ederim. <laughs> Neyse. Şükriye teyze ben şimdi bu Tonguç'a çok kızmayacağım. Annesi de çok normal görünmüyor çünkü.
O derliği vallahi iyice. Gel lan buraya.
Ay Şükriye teyze dur. Yapma.
Yapacak bir şey yok. Bu hak etti.
Dur yapma yapma.
Öl. Sanırım bu annemin de. Anneminki bir kilometre uzağa gidiyor. Böyle. Yürü eve yoksa sana daha, daha az kızacağım.
Şükriye.
Yürü eve.
Tamam.
Yürü.
Tamam Şükriye teyze sinirlenme. Hadi Şükriye teyze hadi güle güle ben onu göndereceğim.
Bak kızım sen bunlara hep kapıyı açıp durma. Bu, bunlar enayiyi kandırıyorlar.
Aa bana enayi mi diyorsun sen Şükriye teyze?
Onlar, onlar hep kandırdığı kişilere enayi diyorlar.
Sen şimdi bana enayi mi diyorsun Şükriye teyze?
Ben lafı ortaya koydum. İster al ister alma.
Hii, Şükriye teyze sen gel buraya.